Özgürlük yalnızlığa muhtaç. Benim hasretim de senin prangalarına. Gecenin soğuk tenhalarında yüreğim bir volkan ağzı. Elini bir tutan olmadı mı hiç? Görmedin mi sevgide suç ortaklığımızı? Ne yana dönsen bundan sonra kesilir kalbinin bir kenarı. Sığamadık ikimiz birden tek kişilik bir yalnızlığa. Ayrılığı hissettik cihanın avaz avaz çığlıklarında. Şimdi ben sonbahar olmuşum. Yapraklarım dökülüyor kuruyan dallarımdan. Ufukta Ege'nin kumdan ovası. Aklımda anıların camdan fanusu. Dudaklarımda eskilerden bir şarkı. Karanlıklar arasından sana uzanmış ellerim.